Bir vasiyet kılarız illa size. O vasiyet ki derim her kim tutar. Mis gibi ya, rahmet eyle ya ana. Kim beni ol bir dua ile ana. Ve yakından teşrif edip burada bu dualara amin diyen kardeşlerimizin de bu askerlerimizin, polislerimizin, güvenlikçilerimizin de ruhları için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Çiçeklere meyve verilmiyor. Gelen derde derman bulunmuyor. Kur'an ile seherlerde figan ile, figan ile Dun nefeste iman ile
Paylaşacağım ya.
Tamam, seninki Face tabii, benimki ben YouTube'a koyacağım.
He.
silinmez kalbimin.
800.
Ustalar kolay gelsin. Bereketli olsun bugününüz. Hayırlı uğurlu olsun cumanız. Maşallah bugün size nasip olmuş güzel gün. Tebrik ederiz.
Ölüm perdesi gözümden silinmiyor Muhammed.
Selamünaleyküm Mehmet Hocam, nasılsınız? İyi misiniz?
Çekiyor mu?
Çekiyoruz. Nasıl gidiyor işleriniz? Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi?
Şükür.
Maşallah, iyi bakalım, çok güzel.
Allahümme salli ala seyyidina. Aşkını da o sadıktır. Aşk ona hem layıktır. Mecnun ile Ferhat illallah Muhammed Resulullah.
Hilal başlarında besmelemizi
Tamam. Aynı kumandan gibi. Herkes bizden olur galiba. Ben verdim. <laughs> Ben verdim diyenler vardı.
Candan ayrılma,
<laughs> Kötü Mustafa.
can ayrılmaz. Elbet ezelden canım kurban olsun.
Durağı var ya, durakla direğin arasına büyük değiştir bayanlar
Adımlar yazıldı.
Himmet abi merhaba. Bugün Cuma. 3 Mayıs Cuma.
Allah'ım beni senden ayırma.
Eskiden türbe günümüz Cuma günü yapılıyordu. Bugün Cuma ama lokma hayrı var. Türbe günü hakkındaki düşünceleriniz ve duygularınızı alabilir miyiz kısaca?
Ey Allah'ım beni senden ayırma.
Ya ben 69-70 yaşına gidiyorum. Bu mahallede doğdum. Bu mahallede de yıllardır yaşıyorum. Hani bir iki sene askerlik yaptık. Onun dışarısında biz bu
Beni sen cemalinden ayırma.
görevimizin dışında biz burada görev yaptık. Ama eskiden 7 mahallenin 7 kazanı olurdu. Dağılırdı. Artanlar da mahallelere götürülürdü.
Beni senin
Köyün bilenleri, öne gelenleri bu işi yönetirdi.
cemalinden ayırma.
Ama belediyelere geçtikten sonra bu daha yemekler bol olduğu halde dışarıdan talep şu olduğunda bu yemek dağılımında her sene izdiham ya bazı şeyler yaşanıyor.
Seni benim dinim imanım, seni sevmek benim dinim imanım.
Bu biz söyledik, herkese yine söylemekte şeyimiz yok. Orada biten 30 kazan yemeğin 5 kazanını ayıralım. Başına bir görevli dikelim, 2 görevli dikelim.
İlahi
Onlar şey olsun. Millet yedikten sonra herkes İzmir'e götürecekmiş, Denizli'ye götürecekmiş, evine götürecekmiş, götürsün
imandan ayırma. İlahi
dendiği halde halk bunu
imandan ayırma.
memuru da dinlemiyor, şimdi halk bunu dinlemiyor. Biz halktan istirhamımız burada güzel bir görev yapılması, kimsenin üzülmemesi, yapılmaması.
Eşref zaten senin kemter kulundur.
Bu eskiki göreneklerde Cuma gün yağmur duasına çıkılırdı, gelinirdi. Ondan sonra yemek yenirdi.
Eşref zaten senin
Şimdi şükür lokma ayırı dökülüyor.
Tabii eski böyle öncülük yapacak, liderlik yapacak. Mahallemizde kimse kalmadı yaşlı insanlardan.
Ben biliyorum babanız mesela Osman amca çok hayırsever bir insan da öncülük edenlerden birisiydi. Ben öyle biliyorum. Siz de onun oğlusunuz artık. Aynı şekilde devam etmesini istiyoruz.
Ya biz hayır vermeyecek, hayır yapmayacak insan yok.
Tabii.
Hayırın nereye gittiğini elinle gözünle gördükten sonra herkes mesela ibadethanelere, buralara adam ne veriyorsa onunla gidiyor, elinle vermiş oluyor, hayır etmiş oluyor. En güzel bir şey.
Taşar seller arşa çıkar hep inlerim, arşa çıkar hep inlerim. Aşağı eylerim nevayı aşkı söylerim neva Resulün hasreti canıma yetti, öyle bir sevda ki yaktı kül etti, bitire beni tüketti canımın can kurbandır senin canımın cananı ya Resul. Medine'dedir gidemedim ona, hayli senedir özüne tanedir canımın canı. Bas beni bağrına ya Habiballah.